Selam, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyim. Bugün no make-up bir video çekeceğim. Ee, ders çalışacağım bugün. Bugün hiç dışarı çıkmayacağım. Full ders çalışmaya odaklanmaya çalışacağım. Yani inşallah beceririm. Genelde ders çalışacağım deyip TikTok'ta veya Instagram'da geziniyorum ama bu sefer böyle bir vlog çektiğim için düzgünce hem ders çalışacağım, hem birbirimizi motive edeceğiz, hem de bu videoyu çekeceğim. Ee, öyle. Şu an yüzümde no make-up. O yüzden garip hissediyorum. Video çekince genelde makyajlı olurum ama neyse. Şimdi önce çok güzel bir soğuk kahve yapacağız. Ondan sonra ders çalışmaya başlayacağım. Evet, mutfağa geldim. Şimdi yapacağız kahve. Ee, şuradan Nescafe'yi de alalım. Nescafe. Malzemelerimiz süt, bardağım ve buzum. Ama şimdi buz çok az. Galiba biraz daha alacağım. Başlayalım o zaman. Ben kahve yapana kadar buz falan kalmayacak. O yüzden hızlıca kahve yapmalıyım. Süt köpürtme falan yapmayacağım arkadaşlar bu sefer. Normalde süt köpürtürdüm. Bu kadar kahve yeter zaten. Hepsini bitirmiyorum. Mutfağın çok değişik bir açısından video çekiyorum ama neyse. Bu çay kaşığı ama. Biraz daha. Tamam, şimdi ne yapacağım? Karıştırayım şöyle. Bir dakika. Az geldi bu. Bunun içinde de kaşık. Tamam yani bu yeterli olacağını düşünüyorum. Aşırı fazla kahve koydum. Şimdi buzları koyacağım bir saniye. Dursana lan böyle. Tamam. Üf, çıkmıyor. Hı. Elim acıdı ya. Çok zar zor alıyorum tırnaklarımla. Buradakileri de çıkaralım. İki tane var zaten. Bunu karıştırdım mı? Okey. Bir dakika şuraya koyayım kamerayı.
Normalde ben kendime yaptığımda böyle köpük möpük yapıyorum. Ama bu sefer şu an gerçekten ders çalışacağım için uğraşamam. Böyle gayet tatlı bir kahve oldu. Hemen mutfağa dağıtmayalım. Yoksa annem kızar.
Diyecek niye yaptım da şöyle böyle.
O yüzden buzları doldurmayacağım. Çünkü çok üşendim. Evet, mutfaktan çıkıyorum. Kahveye en önemli şey koymayı unuttuk. Şeker koymadım kahveye. Ay, sol elimle yapamıyorum asla. Şu an ışık da çok kötü ama. Bakayım bir. Bayağı şekerli oldu şu an. Evet, kahvem bitti. Hazır. Şu an salondayım. Bugün böyle salonda ders çalışasım var. O yüzden salona geçtim. Şöyle kamerayı sabitleyebileceğim yer, yer yok ama. Neyse işte. Bu kahvem. Burada eşyalarım var. Şimdi ben kamerayı sabitleyecek bir yer bulacağım. Sonra çalışacağız. Şu an yazı yazıyorum. Aynı zamanda bu yazıyı okur, okuyarak çalışıyorum derse. Kahvemden içiyorum. Bu şekilde şu an ders çalışma şeyim. Size minik bir kalemlik turu da yapmak istiyorum. Çünkü kalemliğimde o kadar saçma şeyler var ki bunu görmeniz lazım. Şimdi dur şunları koyalım hepsini içine. Ya bunlar aslında normal kalem. Ama kalemliğimde olan şeyler yani normal değil. Normalde kalemliğimde tarak. Çok lazım. Kalem. Bu kalemleri geçiyorum. Bu tarz kalemler var. Ve kalemliğimden bir de ayna çıkıyor. Bu da ben. Yani ayna kırıldı bu arada. Çok tatlı bir aynaydı. Bütün sınıfça kullanıyoruz aynamı. Burada renkli kalemler falan. Sonra burada bir ruj var. Sonra çok yakın bir ton ona. Böyle bir ruj da var. Ondan sonra Nivea'nın dudak nemlendiricisi bu var. Sonra diğerleri de kalem zaten. Böyle bir kalem. Silgim. <laughs> Üstünde bir şeyler yazmışlar. Bunu ben yaptım da buraya bir şeyler yazmış arkadaşlarım. Öyle yani. Böyle normal bir kalemlik içinde her şey var yani. Öyle göstereyim dedim. Ee, telefondan bakıyorum ne yazacağımı, yoksa çekerdim. Böyle bu kadar yazdım.
Şu an bir ders çalışma isteği gitti bende. Nedenini bilmiyorum. onuncu sınıf matematiği harika gerçekten. Aşırı zor bu arada. Biraz matematik çalıştım. Artık finito. Çok çekemedim çalıştığım kısımları. Video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve iyi yorumlar yazmayı unutmayın. Ee, ders çalıştığım kısımları çok çekemedim ama zaten siz anladınız ders çalıştığımı gördünüz. Güzel bir motivasyon olmuştur umarım size de. Sizler de gidin ders çalışın. Bu kadar.